Selam. Şu an telefonu ters tutuyorum. Şöyle mi tutsam? Neyse. Umarım sesim geliyordur. Bu mesafeden konuşmak zorundayım. Çünkü tek başımayım ve insanlar ne yapıyor bu deli desinler istemiyorum. Ben şu an İzmir'e gidiyorum. Aslında tam İzmir'de değil. Yani İzmir ama Selçuk'a gideceğim. Sonra orada Nilay'la buluşacağız. Sonra kültürel bir gezi yapacağız. Ve heyecanlıyım biraz. Çünkü uzun zamandır ilk defa tek başıma bir yolculuğa çıkıyorum. Şimdi alarm kuracağım. Böyle bir 2 saat sonrasında falan uyumayı düşünüyorum. Çünkü uykusuzum. Bir de ters yöne almışım şeyi. Biz böyle gidiyoruz ama ben ters oturuyorum. Uyumazsam midem bulanır falan filan diye düşünüyorum biraz da. O yüzden uyuyacağım. Ama biraz korkuyorum. Ya ineceğim yeri kaçırırsam. Hava çok güzel şu an. Göstereyim mi size de? Şimdilik görüşürüz. Selamlar. Şimdi biz tostumuzu yedik. Tost 20'şer lira verdik. Bence gayet iyiydi çünkü dolu dolu.
İçecek de içinde bu arada.
Evet. Ve dolu doluydu. Yani böyle kağıt gibi değil. Yani ısırınca taşıyordu falan öyle şeydi. Karşıya geçeceğiz. Bir de bir tane şey bu. Pazar vardı böyle. Bit pazarı falan böyle ucundan yapmışlar. Ve şimdi Efes'e gidiyoruz galiba. Doğru mu dedim?
Normal Efes'e gitmiyoruz. Agora'ya gidiyoruz.
Yani işte ondan gidiyormuşuz. Burada da Nilay kadınım var. Şurası, ay gene bir şey yapıyordum. Şurası kilise galiba. Şurada kale var. Ha, şurada. Çılgın bir memleket yani. İki adım altında müze var. Burada şey var. Papatyalı bir şarkı vardı.
O papatya haline bak.
O değil. <laughs>
Senden çok uzakta. O papatya.
Göremiyor.
Küt küt vuruyor kafasını bak. Şurada bak. Nerede? Kız kayboldu.
Göremiyor. Şu nereye gitti? Yukarıda mıydı?
Ama bak. Şurada. Yukarıda.
Büyük mü?
Bak, duyuyor musun sesini?
Duyuyorum da göremiyorum.
Şurada bak bir şey oynaşıyor. Orada galiba.
Benim boyum kısa.
Ana iki tane var.
Nerede?
Gel buradan gözüküyor.
Ay gördüm.
Gördün mü?
Benim boyum yetmez.
Ana dövüşüyorlar. Ya da başka bir şey. <laughs> Nereye gidiyorsun deli? Allah, başımıza taş düşürecek.
Kavga ediyorlar galiba.
Ayır.
Ay.
Evet arkadaşlar, evimize hoş geldiniz. Bugün sizlere ev turu yapıyorum.
Aa bak gel kapıyı buldum.
Heh.
Kapı buradan.
Tamam, elleşme elleşme. Tamam, açmış gibi yapalım.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Nilay'ın İzmir Selçuk'taki 15+1 bohem evi.
Evet. <laughs>
Oy.
Bu kadar büyük.
Kız önüne taşı niye koymadın?
Tamam. Ev biraz büyük bu arada söyleyeyim. Koltuklarım biraz sert.
Olsun, daha sağlıklı.
Sağlıklı ama evet.
Şu taş çok güzelmiş. Ay, yeşil taşlar çok güzel. Bir tanesini gerçekten çantam atıp kaçırasım geldi ya.
Sence şurada kalsam ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Acaba güvenlikler geziyor mu buralarda?
Küçük yeşil taş.
Deniz kabukusu.
Ne?
Ay kemik mi bu? Bu ne? Deniz kabukusu mu bu?
Hiçbir fikrim yok desem.
Kemik gibi de ama çok hafif çünkü.
Kemik olabilir bence.
Ay.
Ölüye dokundun. Aha, lanetlendin Nilay.
Ay neyse laptan alışkınım ben.
Ben buradan taş almadan gitmeyeceğim Nilay. Bu ikisini çalıyorum o zaman.
Ben de çalayım bir tane.
Gittiğimiz... Tam bunu sen al o zaman. Şeyin şu yatayı. Yatay ne demekse.
Tamam ben de bunu alayım.
Tamam. Bu hayatta
Ay gidiş nereden? Ha şurada.
ha. <laughs> Beleşçi olacaksın. Evet, kötü. Nereden ne alabilirsen kâr. Haksız mıyım Nilay?
Çok doğru söylüyorsun. Artık yavaş yavaş Şirince'ye gidelim mi?
Ha, olabilir. Şimdi söyle.
<laughs> Yine beklerim. Her zaman gelebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Her zaman gezdiririm. Oturur çay kahve içeriz.
Teşekkürler.
Bir dahaki de yeni evime inşallah. 20+1 olana.
İnşallah.
Hadi. Bye.
Karadut sever misin? Buranın en popüler meyvesi zaten karadut. Dondurmasını, suyunu, reçelini, pekmezini, her şeyini yapıyor.
Ben içmiyorum.
Sen de Denizli misin?
Yok yetti bana.
Kokusu bile daha iyi bu arada.
Ya ben denemiştim daha önce.
Her markanın tadı farklı.
Çok şey oldu. <laughs>
Biz mesela doğal kullanıyoruz. İçindeki her şey doğal, arkasını okuyabilirsin. Bazıları aroma koyuyor. Ne bileyim, yoğunluğu farklı oluyor. Biz mesela bir şişe meyve şarabı üretmek için ortalama 4-4,5 kilo meyve sıkıyoruz. Mesela ayva şarabım var. Ayva şarabında 7 kilo meyve sıkılıyor suyu çıkmadığı için. Mürdüm eriğim var, meşe fıçı görüyor. Hepsinin farklı farklı özellikleri var.
Şişelerine
Şarap tattık. Beyaz
Roz tattık. Karalık tattık.
karadut bir şey daha vardı. Karışık böyle bir şey verdi.
Bir de şey,
Adı işte o karışık bir şey vardı böyle karışık. Yok teşekkürler. İşte güzeldi bence. Ben rozu daha çok beğendim. Daha böyle tatlı böyle içilebilirdi.
hepsini birden karıştırınca midem bulandı biraz.
Evet. Ben ikinci <laughs> ben zaten o rozu içtim.
Sarhoş oluyormuşum bir de.
Roz güzeldi. O böyle karışık meyveli gibi olanı tattırınca hiç beğenmedim. Sonra ikinci dedim ben bunu içmeyeceğim agam. Yeter. Şimdi gidiyoruz. Matematik köyüne. Öyle bir gezineceğiz, bakınacağız falan. Ha, butik otelmiş. Wow. Çok utandım şimdi.
Benle konuşuyorsun.
<laughs> Tamam. Köyden çıktık, yürüdük, geldik. Bir tane kafeye oturduk. Telefon şarj etmek için. Karadut suyu söyledik. Onları içeceğiz.
Yakalandım.
Selam. Şimdi biz dolaştık geldik.
Sen de.
Neyse ne anlatıyorum. Şimdi biz dolaştık geldik. Sonra kaçta burada? 5'te falan buradaydık. Yapacak bir şey bulamadık. Buradaki pazarı dolaştık. Sonra geldik. Tavla oynuyoruz. Attın mı?
Sen de.
Bir de nasıl yeniyorum izleyin bakalım. 3-1. Tamam. Böyle işte. Görüşürüz dostlarım.